Sevgili öğrencilerimiz, hepinize merhabalar. Bildiğiniz gibi Çin'in Wuhan eyaletinde ortaya çıkan koronavirüs hastalığı Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi olarak ilan edildikten sonra devletimiz üst düzey aldığı bir kararla on iki Mart itibariyle tüm Türkiye'de ilk, orta, lise ve yükseköğretim sistemine ara vermiştir. Bunun üzerine Yükseköğretim Kurulu on sekiz Mart iki bin yirmi tarihinde üniversitelerde yapılmakta olan örgün eğitim sistemlerinin uzaktan ya da dijital eğitim sistemiyle yapılmasına karar vermiştir. Üniversite olarak bu kararlara uyma anlamında biz de yirmi Mart iki bin yirmi tarihinde üniversite senatosu olarak uzaktan eğitim sistemine geçmeye karar verdik. Bu kararımızın uygulanmasını ise otuz Mart iki bin yirmi yani önümüzdeki pazartesi gün uygulayacağız. Bildiğiniz gibi üniversitemizin uzaktan eğitim sistemi bu aldığımız karara göre yeniden uyarlanmıştır. Kısa adı AYBUZEM olan Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Uzaktan Eğitim, Araştırma ve Uygulama Merkezi üzerinden bütün öğrencilerimiz giriş yap butonuna basarak sisteme dahil olabileceklerdir. Üniversite Senatomuzun koronavirüs tedbirleri kapsamında örgün eğitimin uzaktan eğitim ile devam ettirilmesi kararından sonra üniversitemize birçok ülkede kullanılan açık kaynak kodlu Moodle Eğitim Yönetim Sistemi, kısa adıyla M E I S kurulmuştur. Bu sisteme Windows, Mac ya da birçok Linux işletim sistemi ile girilebilmektedir. Ayrıca öğretim elemanı ve öğrencilerimiz hem iPhone hem de Android cep telefonlarından sisteme rahatlıkla girebileceklerdir. Bu sistemin sürekli güncellenen bir yapıda olması yaygın kullanımını sağlayan en önemli özelliklerinden biridir. Bu sistem ile eğitim materyali paylaşımından sohbete, anketten sınava, ödevden canlı derse pek çok hizmet sunulmaktadır. Öğrenci bilgi sistemine kayıtlı olan üç bin iki yüz seksen beş ders açılmış, altı yüz altmış yedi öğretim elemanı ile dersler eşleştirilmiş ve ilgili on beş bin sekiz yüz otuz üç öğrenci sisteme tanımlanmıştır. Ayrıca hem öğretim elemanlarına hem de öğrencilere sisteme girebilmeleri için kullanıcı adları ve şifreleri verilmiştir.
Sevgili öğrenciler, şu an uzaktan eğitim için en iyi kaliteli hizmeti verebiliriz. Fakat yaşadığımız süreç en az sıkıntıyla atlatabileceğimiz kesintisiz çözümü tercih etmemiz anlamında eş zamanlı olmayan asenkron dediğimiz sistemle sizlere hizmet vereceğiz. Öğretim elemanlarının verdikleri derslerle ilgili P P T, D O C, P D F uzantılı dokümanları sistemde verdikleri ders altına yükleyebileceklerdir. Öğretim elemanları programla, programlardan herhangi birini kullanarak asenkron yani eş zamanlı olmayan ders anlatım videolarını çekebileceklerdir. Bu çektikleri ilgili haftaya ait videoları kendi bulut sistemlerinden yükledikten sonra ya da kendi bulut sistemlerine yükledikten sonra video linklerini de Mace'de paylaşabileceklerdir. Öğretim elemanı ve öğrencilerin AYBUZEM sistemini nasıl kullanmaları ile ilgili teknik destek amaçlı kullanım kılavuzları hazırlanmış ve sistemin kullanımını anlatan Türkçe ve İngilizce videolar AYBUZEM YouTube kanalımıza yüklenmiş ve açılmıştır. Sevgili öğrenciler, özellikle örgün olmayan uygulama ve laboratuvar derslerinin ve staj derslerinin ne şekilde yapılacağı konusu merak ettiğiniz konular arasında olduğunu biliyoruz. Bu konuda biz pandeminin sonuçlanmasına göre süreç içerisinde belirlenecek yoğunlaştırılmış haftalar içerisinde sorunu çözmeye çalışacağız. Yine yüksek lisans ve doktora dersleri de MEİS ile yürütülebilmesine ve planlamalarının enstitü ve anabilim dallarının koordinatörlüğünde devam ettirilmesine karar verilmiştir. Enstitü sınavları yani tez, yeterlilik ve benzeri talep edildiği takdirde senkron yani eş zamanlı olarak AYBUZEM tarafından sistem yoğunluğuna göre organize edilecektir. Yabancı diller, Dilmer, Tıp Fakültesi, Diş Hekimliği Fakültesi ise MEİS kullanabilme yanında istedikleri takdirde AYBUZEM koordinasyonunda senkron olarak ders yapabileceklerdir. Servis derslerine gelince ise servis dersleri MEİS üzerinden asenkron devam edecek. Ancak ihtiyaç duyulduğunda AYBUZEM tarafından senkron derslerde verilebilecektir. Uzaktan eğitimle dersler başladıktan sonra sınavların ne şekilde yapılacağı konusu ise süreç içerisinde sizlere ayrıca belirtilecektir. Şunu hemen belirtmeliyiz ki artık örgün eğitimde olmadığımızdan buradaki sınavların bilgi denetim amaçlı olacağını şimdiden sizlere belirtmek istiyoruz.
Sevgili öğrenciler, sizlerle daha iyi iletişim halinde olmak için üniversitemizin her biriminde uzaktan eğitim temsilcileri atanmıştır. Tüm fakülte ve yüksekokuldan aynı anda AYBUZEM'in aranması iletişim sıkıntılarına sebep olabileceği için tüm öğretim elemanlarının ve öğrencilerinin sorunlarını atadığımız temsilciye bildirilmesi onların AYBUZEM'le daha rahat irtibat sağlamasına yol açacaktır. Fakülte ve yüksekokul AYBUZEM temsilcileri size mümkün olduğunca hızlı geri dönüş yapacaklardır. AYBUZEM web sayfasında herkesin üniversitemizdeki kendi biriminin uzaktan eğitim temsilcisini ve iletişimini görmesi mümkündür. Sevgili öğrencilerimiz, sizler bizleri çok özlediğiniz gibi biz de sizleri çok özledik. İnşallah bu zor zamanları atlatıp yüz yüze görüşmeyi, yüz yüze ders işlemeyi biz de özlemle bekliyoruz. Ancak özellikle bu yıl mezun olacak olan öğrencilerimizin mezuniyet törenleri konusunda da yaz dönemi sonrası uygun bir haftada henüz yeni eğitim öğretim dönemi başlamadan bu törenleri yapmayı da düşünüyoruz. Bütün aile efradı olarak Allah'a emanet olun diyor, sağlıcakla kalın.